Doğası canlıdır sıcak insanı, süzülmüş imbikten duru Artvinli. Sever bayrağını, kutsal vatanı, uğruna koymuştur seri Artvinli. Kale gibi sınır taşı olmuştur, kırk üç sene boynu buruk kalmıştır. Kırılan gururun geri almıştır, çete savaşının piri Artvinli. Kutlar coşkuyla kurtuluşunu, el ele vererek kalkınışını, farklı inançlara hoş bakışını, kanıtlar ezelden beri Artvinli. yedi Mart Artvin'in kurtuluş günü, yaşlının sevinci, gencin düğünü, geleceği görür, unutmaz dünü, kalmasa da gözün feri Artvinli. İnsanlık uğruna canını verir, ufkun arkasından yarını görür. Karınca misali çalışır durur, çiçeksiz bal yapan arı Artvinli. Bir haykırış vardır atabarında, coşkun çoruh gibi ilkbaharında. Yazın sıcağında, kışın karında, dört mevsim sağlıklı diri Artvinli. Volkanlar misali patladık orada, lav gibi yanarak dağıldık yurda. Bizi tanır herkes tüm toplumlarda, iki has insandan biri Artvinli. Tarumar eyledi darbeler bizi, yüklendi katarlar göç dizi dizi. Savurdu dört yana her birimizi, artık dönemiyor geri Artvinli.
İlhanım Artvin'le gurur duyarım. Uğrunda canımı hiçe sayarım. Halkıma hizmeti hedef koyarım. Her aman diyenin yari Artvinli.